Merhaba Semih. O elindekiler nedir?
Selam. Bu mu? Zar yapacağım.
Ne yapacaksın?
Zar, oyun zarı.
Neyle yapacaksın?
Bir karton.
Ama ne kartonu? O bir pasta kutusu.
Pas, yani pasta kutusu.
Evet, pastanelerde aldığımız mini pastaların pasta kutusu. Herkese merhaba arkadaşlar.
Selam.
Selam. Bugün elimde görmüş olduğunuz bir oyun zarı yapacağız arkadaşlar. Artık biz bu oyun zarını oynaya oynaya eskittik. Artık bir yenisini daha yapmanın vakti geldi. Bunu biz nerede kullanmıştık? Brawl Stars'ta Climb and Slide, tırman ve kay kutu oyunu vardı. Kutu açılımımız vardı. Eğer izlemediyseniz onu aşağı linke ekleyeceğim, mutlaka izleyin. Orada kullanmıştık ve oldukça da keyif almıştık arkadaşlar. Şimdi yine bir dönüşümden harika bir zar yapacağız. İşte biz bu zarı da bu kutudan yaptık. Bu neyin kutusu? Tabii ki de Semih'in doğum günü pastasının kutusu.
Evet.
Semih'in doğum günü olduğunda o zamanlar bir de Brawl Stars'ta on bin kupayı da geçmişti.
on bin iki yüz yirmi iki.
Stu'lu güzel üç D kalemle çalışma yapmıştı ve o Stu doğum günü pastasının süsü olmuştu. Bu da onun kutusuydu. Atmadım. Yine ne yapabilirim diye düşünürken diğer zarın eşini yapmaya karar verdim ve bu iki zarla harika oyun oynayacağımız kesin. En basitinden tavla. Artık bundan sonra tavlada zar tutmaya son arkadaşlar. İki tane büyük zarla oynuyorsunuz ve asla zar tutamıyorsunuz ve asla kaybolmuyor.
Kaybolmuyor. Kaybolmuyor.
Evet, aa zar gitti, koltuğun altına kaçtı, kanepenin arkasına gitti olayı da yok.
Küçük zarlar gibi.
Asla kaybolmayan bir zar yapacağız, oyun zarı ve oyunumuza daha bir macera, daha bir efekt, daha bir e, heyecan gelecek bu kesin.
Heyecan.
Evet, yapmaya başlayalım hemen. Bu bizim eski zarımız. Bunu yapmak için ne lazım? Hemen söyleyelim. Bir adet pasta kutusu lazım.
Bir pasta.
Kare. Yani küp olacak. Yapıştırıcı,
Bir koli bandı.
koli bantı, cetvel mutlaka, A dört kağıdı, makas, kalem ve ne olur ne olmaz diye de bir uç kutusu.
Cetvel. Tahta kalemi. Uç.
Evet, hemen yapmaya başlayalım. Önce şu yapıştırıcıları bir kenara koyalım. Düşme sakın. Düşme sakın. Burayı bir açalım. Evet. Şimdi öncelikle kutumuzu ölçeceğiz arkadaşlar. Ölçmeden önce şuradan bir kurtulmamız lazım bizim. Normalde bunu kırt kırt keserler değil mi? Ama biz bunu kesmeyeceğiz. Bu bizim için çok güzel bir tutucu olacak. Nasıl mı? Bakın içi de boş bu arada. Bunu içine koyacağız arkadaşlar. Dışına değil de içine sokarak bunu kapatacağız. Hem de zarımızı tutmuş olacak bu. Şu şekilde. Bu bir, bu iki. Bakın. Dışa doğru değil de içe doğru soktuk. Bunu da bunun altından sokacağız. İkisini bir yapalım. İkisini bir geçirelim. Önce şöyle tuttuk. Kulağının birini geçiriyoruz hemen.
Öbürünü ben geçirebilir miyim?
Bunu ben yapayım tatlım. Biraz böyle zor olabilir. Bakın. Ve bunu da hemen şuradan geçiriyorum. İşte dadam. Bakın kaybettik bile şimdiden. Ve asla kesmedik, asla parçalamadık. Kutumuz bir bütün. İnceleyebilirsin. Şimdi bunu A dört kağıdıyla kaplayacağız arkadaşlar. Kaplamadan önce bir hesaplayalım değil mi? Kaça kaç? Hemen cetvelimizle sıfır alıyoruz.
Tam on iki santim.
Evet, tam on iki santim burası. En, boy on iki santim.
Bu on iki doğru.
Bir de şuradan yükseklik alırsak on iki. Evet, her tarafı on iki.
on iki. K.
Harika. Bir de şuradan yine ölçelim. Aynen, her tarafı on iki. Tam bir küp arkadaşlar. Hemen A dört kağıdımın bir tanesini alıyorum. Ve e, A dört kağıdım, evet, on iki, yaklaşık otuz santim oluyor bunlar zaten boy olarak. Her bir kağıtla iki yüzey kaplayacağım arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki on iki on iki yirmi dört santimlik bir parça keseceğim.
Tam şurası.
Tam burası, evet, yirmi dört. Şuradan da bir yirmi dört alalım.
Şurası.
Şurası. Şimdi on ikilik alacağız arkadaşlar. on ikiye yirmi dört santim.
Orası.
üç adet parça kesersem hem de e, israf etmemiş olacağım. Evet. Hemen bunları birleştiriyorum. Şimdi bu bir.
Hop.
Dur, şuradan bir de on iki, yirmi dörtlük tekrar bir heh, çubuk alalım. Bakalım tam on iki mi?
Yes.
Yes, tam on iki. Şurayı da sıfırladık mı? İşte bu kadar. Şimdi şu parçayı hemen keskin bir makasla kesiyorum. Küçük bir makas kullandım. Dikkatli kesmek için. Hem de artık malzeme değerlendirme hem de oyunlarımıza zevk katma. Arkadaşlar bu zar istediğiniz yerde, istediğiniz alanda oynayabilirsiniz. Evde, okulda. Ne yapacaksın parçayı?
L harfine benzemedi mi ve şöyle de yediye?
Evet. Benzedi. L ve yedi.
Şöyle azıcık daha bükük olsaydı ve bir olurdu. yedi. Azıcık daha bükük olursaydı bir ve L.
Artan parçamızı alıyoruz. Tabii ki de atmıyoruz. Bunlar geri dönüşüme gidiyor arkadaşlar.
Geri dönüşüme.
Bizim okulda, bilmiyorum sizin okulda mutlaka vardır. Hatta her okulda olduğunu düşünüyorum. Biten kitaplarımızı, biten defterlerimizi, hatta bu arta kalan malzemelerden artan kağıtlarımızı bizler topluyoruz. Doğruca okula geri dönüşüme gönderiyoruz arkadaşlar. Bu sayede doğaya katkı sağlamış oluyoruz. Hem de birçok ağacın kesilmesini engellemiş oluyoruz. Bizler çevreci çocuklarız.
Aynen öyle.
Bizler ağaçları, ormanlarımızı severiz. Onlar bizim çok kıymetlimiz. O yüzden biten eşyalarınızı, e, kitap, etkinlik, resim defteri, okuduğunuz eski kitaplar olur, test kitaplarınız olur. Mutlaka atmayın. Geri dönüşüme atın. Evet, şimdi bunu yapıştırma zamanı geldi arkadaşlar.
Ben yapıştırabilir miyim? Ben yapıştırmıyorum.
Özellikle yirmi dörde on iki kestik ki iki e, şekilde alanı birden yapıştıralım diye. Yapalım diye. Ama ondan önce biz şuraları biraz hafif kapatalım ya bantla.
Aynen.
Sonra bunlar bize sıkıntı yaratabilir. Hemen şuradan birkaç yerini bantlayalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Sakın kaybolmayasın. Açık yerlerini. Bu bir.
Yani.
Oh.
Uç kaçtı.
Uç kaçtı ve ben de yakaladım. Bu sefer kaçmayacak çünkü masaya yapıştırdım. Bunu da ikiye kesebilirim. Buradan bir parçasını şuraya yapıştırmak için, bir parçasını da şuraya yapıştırmak için. Evet, bantımızı da idareli kullanalım, öyle değil mi? Her şeyin israfı kötüdür arkadaşlar. Evet, burada tamam, burada tamam. Bir şuraya hemen hızlı bir şekilde
Kıpırıp
çıtır çıtır sesler için özür dileriz. Bant, cırt cırt bant seslerinden. Evet, hop. Şurayı kapattık. Şurayı kapattık. Evet, açık kulakları kalmadı. Şimdi rahatlıkla ne yapabiliriz?
yapıştırabiliriz. Ben yapıştırabilir miyim?
Yapıştırabiliriz. Tabii ki de. Evet, geniş yüzeyine boylu boyunca sür bakalım. Burada biraz bol kullanacağız. Çok bastırmana gerek yok. Sürsen yeterli. Akıyor zaten. Sürülüyor zaten. Evet, yeterli. Her tarafını hızlı bir şekilde böyle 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 yapıyoruz. Bir saniye. Buna biraz dikkat edelim. Nereden yapalım? Şuradan yapalım arkadaşlar. Oh, tertemiz.
Yetti.
Şimdi İki yüzü birden kaplayacağımız için diğer yüzeyine de hemen biraz yapıştırıcı sürüyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu da şöyle dipten uca doğru hoppa.
Hop.
Bakın ilk iki tarafını kapladık bile.
Tamam.
Şimdi diğer iki tarafına geçeceğiz. Yeni bir A dört kağıdı alıyorum. Yine ölçüm on ikiye yirmi dört arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Sabitledim ve tamamdır. İşte
Gene bir L ve yedi. Hem sayı hem harf.
şimdi burayı kesme zamanı. Evet ve hops, tamamdır. Ve bir geri dönüşüm parçası daha.
Bir versene. Arkadaşlar.
Hemen efendim oğlum.
Hem bu hem L hem de yedi ya bir şekil daha var. O ne? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Evet.
Hadi süreniz beş saniye.
<laughs>
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Cevap silah.
Cevap ne?
Silah. Bak.
Silah. Başa. Evet.
Tıkla.
Silaha da benziyor. L harfine de benziyor. Ucunu kıvırırsak bire de benziyor. L'ye de benziyor.
yedi.
yediye de benziyor. Benziyor da benziyor. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan iki tane kullanacağız. Güzel. Yapıştırıcımızı sürdük ve kaplamaya devam ediyoruz. Bu arada kanalımıza abone değilseniz
Abone olmayı unutmuyorsunuz.
ve videomuza like atmayı ve görmesini istediğiniz arkadaşlarınızı etiketlemeyi, onlarla paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar.
Unutmayı.
Bu gerçekten güzel bir etkinlik. Oyunlarınıza değişik bir hava katacak ve asla zarlarınız kaybolmayacak. Mesela biz Kızma Birader oynamıştık. Kızma Birader'i bu büyük zarla oynamıştık. O kadar keyifli olmuştu ki.
Brawl Stars'ı.
Kızma Birader'de oynadık ya.
Evet.
Gayet keyifli olmuştu. Evet ve son kaplama yerimiz. Şimdiden harika görünüyor değil mi arkadaşlar? Hemen son parçamı da alıyorum. Buna da hemen on ikilik
Bir yirmi dörtlük.
ölçü alıyoruz. Buradan da bir yirmi dört alıyoruz. on iki on iki daha yirmi dört eder çünkü iki yüz kaplayacağımız için. Devam ediyorum.
Yani hem on iki santim hem de yirmi dört santim.
Evet, son parçamızı da kapladıktan sonra oyun zarımızın büyük bir kısmı bitmiş oluyor.
Sayılarını.
Sayıları kalıyor. Bir de biz bunu daha e, kullanışlı olsun diye, dayanıklı olsun diye koli bandıyla komple kapladık. Bakın buradan da zaten belli oluyor. Koli bandıyla bayağı kapladık. Uzun ömürlü oldu ve gerçekten Çok da keyifli oldu. Kolay kolay köşeleri yıpranmıyor, kutu olduğu için ıslanmıyor, yazısına, kağıdına zarar gelmiyor. Tavsiye ederim. Yaptığınız etkinlikleri uzun süre kullanacaksanız koli bandıyla kaplamanızı tavsiye ederim. Tecrübeyle sabittir arkadaşlar. Evet, bir geri dönüşüm parçamız daha. Evet, her yerine güzelce piriti sürdük. Şimdi yapıştırma vakti. Evet.
Yapıştır.
Yapıştır gelsin. Evet, güzel oldu. Bir saniye tatlım. Ve son yüzeyimiz. Semih'ciğim, hadi bakalım. Küpün kaç yüzeyi var?
on altı dedim, altı.
<laughs> Karıştı rakamlar. altı tane yüzeyi vardır. Kaç tane ayrıtı var? Tam on iki tane ayrıtı var.
Hmm.
Şimdi sayalım bakalım kaç tane yüzü var? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı,
altı tane yüzeyi var. Hem de birazcık matematik dersi işleyelim. Peki kaç ayrıt var? Ayrıt dedikleri çocuklar iki yüzeyin birleştiği şu yerdir. İki tane yüzeyin birleştiği şuraya ayrıt denir. Hadi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
üç, dört, dokuz, on, on bir, on iki,
Tam on iki tane ayrıtı var. Peki kaç köşesi var? Köşelerde ayrıtların birleştiği yere denir çocuklar. Şu iki ayrıt birleşiyor şurada. Burası bir köşeyi oluşturuyor. Hadi sayalım. bir, iki, üç, dört.
iki, üç, dört.
dört tane burada. beş, altı, yedi ve sekiz. Toplam sekiz tane. dört bir tarafta, dört bir tarafta, toplam sekiz tane de köşesi var. Evet, kısa bir matematik dersinden sonra da küpümüz hazır arkadaşlar bu arada. Oldukça keyif aldık. Şimdi burada ne eksik? Tabii ki de rakamları eksik, sayıları eksik.
Ben yapabilir miyim onların hepsini?
Ee, ben şey yapayım.
Bir dakika. O zaman şunlara göre altı, dört, üç,
Heh, evet, onlara göre ben yapayım. İçlerini sen doldur, tamam mı? Önce birden başlayalım. Al bakalım, içini sen doldur. Şöyle. Hışır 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 hışır. Evet, ver bakalım. Bunu hafif biraz daha büyütelim mi? Ne dersin? Çünkü bir ya.
ikiyi şu tarafa yapalım.
Evet. Fark etmez. İkiyi buraya yapalım. Tamam. Bir.
iki,
İki. Al bakalım, içini doldur evlat. Harika. Oyun zarımız. Hey merhaba, arkadaşını yapıyoruz. Artık ikili oynayacağız sizlerle. Oldukça keyif alacağız. Bir.
iki,
Dört. <laughs> Taşırmadan. Aferin sana. Gayet güzel.
Gel buraya sen. Harika. Şimdi üç yapacağız arkadaşlar. Hey, seni biz burada mı unuttuk?
Üç de burası. Üç de burası.
Seni biraz bir saniye Semih'ciğim. Fark etmez ki. bir, iki, üç de burası olsun. Hadi tamam, üç burası olsun. bir,
İki.
iki ve üç. Al bakalım. üçü yapıyoruz şimdi. Son üçün noktası yuvarlayarak.
Anne, şurası da dört olsun.
Evet, dört.
Dört.
dört mü olsun burası da pekala.
Evet, dört.
bir, iki, üç ve dört. Al bakalım. dört yapıyoruz arkadaşlar. Şunu ben alayım. Bu birazdan işimize yarayacak. Bununla işimiz bitti. Bunu kapatırken tabii her zaman olduğu gibi önce içine yapıştırıcıyı yerleştirip sonra sıkıca kapağını kapatalım ki daha uzun süre kullanalım ve kurum, kurutmayalım. Güzel. beş oldu ve son kalemi alayım.
Altıyı ben yapmak istiyorum.
Sen kalemi ver bana, <laughs> ben yapayım. Gene içini boyaması sana düşsün, tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş ve altı ve son noktamız. Noktanın biri gözüme küçük geldi. Onu hemen biraz daha büyüteceğim.
Hangisi?
Sen ver. Tabii ki de şu. Hafif etrafından genişleterek. Evet, gayet güzel oldu arkadaşlar, öyle değil mi? Şu an bile oynamaya hazır. Ama biz bunu bu şekilde oynarsak yıpranır ve zarımızı birkaç gün içinde kaybederiz ve çöp olur. Elimize bir çöp yığını geçmesini istemiyorsak, oyuncaklarımızı uzun süre oynamak istiyorsak bunu hemen bu şekilde kaplıyoruz. Hemen başlayalım. Bakın harika oldu şimdiden. Dur atayım bakalım kaç gelecek. Altı atabilecek miyim? Hazır mısın?
Bu arada arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Eğer anneme altıdan az gelirse like ve yorum yaparsınız. Bana altı gelirse abone olursunuz.
<laughs> Bence siz her ihtimale karşı arkadaşlar kaç gelirse gelsin hem like atın hem <laughs> abone olun. Evet, atıyorum. Hazır mısınız?
At.
altı. Bütün enerjileri topladım ve
Altı.
beş.
Altı.
altı. Semih altı ve bana beş geldi arkadaşlar. Hem like atıyorsunuz hem abone oluyorsunuz. Videomuzu beğenmeyi de unutmuyorsunuz. Görmenizi, görmeyi istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmuyorsunuz. Evet. Biz şimdi şu dökülen zarlarımızı alalım, devam edelim.
Oy.
Evet, zarlarımızı aldık. Hemen kaplamaya başlayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz koli bantları kahverengi oluyor, biraz sarımtırak oluyor. Sizler şeffaf almaya dikkat edin.
Anne hatırlatayım, şöyle bantı etrafından dolandır.
Evet, bantı etrafından dolandıracağız. Bu arada bantlarda hafif e, şeyler olabilir.
Hop. Oo.
Havalar.
Havalar havalar.
Bu asla oynamaya engel değil. Böyle bazen kat oluşturuyor.
Peki ne havası?
Kat oluşuyor böyle. Bak şu şekilde katlar oluşuyor. Bunlar asla oynamaya engel değil. Tabii siz becerebiliyorsanız havasız, dikkatli bir şekilde, gergin bir şekilde yapabilirsiniz. Katlamamıza devam edelim. Güzel. Hiç önemli değil. Eğer kat sorunu, hava sorunu oluyorsa.
Hiç sıkıntı değil.
Aynen. Oynamaya da engel değil. Bir tane. Şimdi şuraya minik minik kesikler atacağım. Bir buradan, bir buradan. Çünkü üst üste binsin istemiyorum.
Ne ya?
İmkanım var. Evet, bakın. Şimdi şuradan bir kesik atıyorum. Ve çok çok az kaldı diyorum.
Donk.
Alayım. Elime yapıştı. Evet. Buradan da bir kesik atıyoruz ve buradan da buradan da. Evet, bir kısmı tamamen bitti. Neresi kaldı? altı ve iki bölümleri kaldı. Orayı da hızlı bir şekilde bantlayıp zarımız oynamaya hazır hale geliyor arkadaşlar. Burası bir. Güzel. Burası iki. Ve üç. Bir de bunun arkasını yaptık mı? Tamam. Evet, şimdi altıyı kaplayacağız. Bunu da bu taraftan bu şekilde kaplamak istiyorum. bir. Merhaba evlat. Salih geldi. O da bizi uzaktan izliyor. Zarı hemen o da oynayacak. Oldukça keyifli bir zar oyunu oynayacak Salihciğim. Bundan sonra zar kaybetmek kesinlikle yok.
Gönder. Hoppa.
Evet.
Hop. Bala.
Şimdi hemen şurayı da kesiklerimi atıyorum. Buradan kıvır, buradan kıvır ve son kıvırmayı da yaptıktan sonra işte şu havalarını da şu şekilde alabiliriz. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Ve güvenli oynamaya hazır ve ilk atışımızda altı geldi.
Hop.
Evet evlat.
Bana altı, sana beş.
Harika bir oyun zarı yaptık arkadaşlar sizlerle. Bunları artık kaldıralım. İşimiz bitti. Evet, keyifli oynayacağımız zarlarımız oldu. Şimdi artık bundan sonra zar tutmaya son.
Son.
Ama bir tutayım bakalım kaç gelecek. Bu arada çok e, tavla oynamışlığım vardır ve çok fena da zar tutardım.
Kaç tutardın?
Zarı böyle alıyorsun. altı altı. Ve atıyoruz. üç üç geldi.
Üç üç.
Bu da güzel. üç üç geldi.
Bir de ben atayım.
üç üç geldi.
Bir de ben atacağım.
beşe iki geldi. Evet arkadaşlar. Yapımından oldukça zevk aldığımız bir zar, oyun zarı elde ettik. Bunu dışarıda da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kirlendiği zaman üstünü ıslak mendille silmeniz yeterli olacaktır ya da kolonyalı mendille. Uzun ömürlü bir zar oldu. Okulda, evde, etkinlikte, parkta, piknikte her yere götürüp bu harika zarınızı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, bir sonraki oyunda, bir sonraki etkinlikte görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz ve mutlaka denemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve hatırlatalım yine, kanalımıza abone değilseniz ve like atmayı unutmuyorsunuz.
Abone olmayı unutmuyorsunuz. Unutmuyorsunuz.
Bir sonraki etkinlikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hop. Hop hop hop.
Uçtu. Altı. Gayet şanslıyım arkadaşlar.
Altı. Hop. Of.
dört iki. Oo, dört ikiden güzel bir kapı alınır arkadaşlar. Nerede? Tavlada. dört iki kapısı.
Dört iki kapısı.